Bir insana devamlı aynı iyiliği yap, göreceğin tek şey muazzam bir nankörlük. İnsanoğlu her şeyi becerir ama insan olmayı beceremez.
Hayatından memnun musun abi şu an?
Hangi hayat?
Çöplükten ekmek yemek ayıp mı efendim? Ayıp mı? Çöplükten ekmek yiyen insan, insan değil mi? Hayvan mı? Ben dilenci değilim efendim.
Ne demişti Bayhan? Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Eriyor içim, yanıyor giderek, yine de dayanamam sana ben.
Hani en güzel aşklar imkansız gelir ya insana. İmkansız olduğun için aşığım sana. Ver oğlum müziği.
İmkansızım, imkansızım. Çıktılar kadın teki vicdansızım. O derdin neydi derdinden başka? Ettirdin beni isyan gözüm yok. İnsafsızsın, insafsızsın. Çok güzelsin lanet olsun insan mısın? O derdin neydi derdinden başka?
Bırak herkes süslensin. Sen zaten güzelsin.
Disiplinli bir şekilde kirveliğini yaptın. Efendime söyleyeyim yetmezmiş gibi bir de çocuğun oyuncaklarını getirmişsin. Söz vermiştin. Söz verdin mi tutarsın sen.
Yeğenim için yaptım ben onu.
Medet. O çocuk nereden senin yeğenin oluyor acaba? Ben söyleyeyim mi sana nereden yeğenin oluyor? Çünkü biz seninle kardeşiz de ondan.
Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklama. Çok zor ama yakındır kendimi toplamam. Ben de böyle şanssız bir kulum. Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklama.
Gidelim kardeş. Bizi ne zaman emniyete çağırmışlar da gitmemişiz. Daha emniyetli bir yer mi var?
Konu nedir?
Müdürümün talimatı. Alınmanızı söyledi.
Vallahi çok alındık. Biz kendisini ziyaret edecektik. O önce davrandı. Hadi kardeş görüşürüz.
Polat Bey de.
Sana demiştim kimse bizi ayıramaz diye.
Buyurun gidelim.
Biz yola çıktığımızı Yolda bulduğumuza değişecek insanlar değiliz.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz, sevdim anlamıyor. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz, geldim anlamıyor.
Bir gün görmezsem kör, iki gün görmezsem kötürüm, üç gün görmezsem ölürüm, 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 ölürüm.
Yine boş ver, şarkımı unut. Rüya değil bu bir gerçek umut. Göğsünde bir başkasını uyut, gözyaşını ellerinle koru.
Hiç bana söylemediğin şey ne oldu mu hayatta?
Hiç olmadı.
Gerçekten.
Her şeyi biliyorsun.
Bizden sır çıkmaz. Şöyle yani herkesin her sırrını herkese söyleriz ama birbirimizinkini asla söylemeyiz.
Bu dünyanın evranından, gamlı gamsız kervanından, zamansızlar zamanından çalıp yazarsam ne olur? Yoruldum yalancı sözden, kurudum amansız yazdan, zalimin çaldığı sazdan. Öldüm ağlasam ne olur, öldüm ağlasam ne olur.
İnsanın en çok zoruna giden şeylerden birisi de yanında bildiği insanların el olmasıdır. Yar bildiklerinin yar olmasıdır. Yaşadıkların sana müstahak demiyorum. Sadece ve sadece artık gözlerini aç ve bazı gerçekleri gör diyorum. Her yanındayım diyene kanma diyorum. Yar sandıkların sana yara oluyor, üzülüyorsun. Sonra zor toparlanıyorsun diyorum. Yakınındaki insanların her sıkıntısında koştun, el uzattın. Sana bir şey itiraf edeyim. Sen başkalarına yetişmeye çalışırken kendine geç kaldın. Yapma canımın içi. Bu düzeni böyle devam ettirdiğin sürece daha çok üzersin kendini. Hayatında kimsenin senden önce gelmesine izin verme. Her şey kendini daha çok sevmekle başlar. Daha çok sev kendini. Bugün sevgini gösterdiğin insan yarın senin sevginden aldığı güçle seni ezer. Kimseye verme bu izni.